Evet arkadaşlar, şimdi e, topografya ne demek? Şöyle bir şey söyleyeyim. Burada e, peyzaj bölümüne girdiğinizde e, yeryüzü şekillerine müdahale edebileceğiniz bir kısım var. Görüyor musunuz? Yükseklik yazıyor. Ben buna şöyle alçalt diyorum. E, bu alçaltma hızını ayarlayan kısmı artırdığınızda dokunduğunuz yer anında çukur olur. Azaltırsanız yavaş yavaş çukurlaşır. Bunu şöyle kıvamında bir şey yapıyorum. Bunu çok küçültürseniz fırçanız küçülür. Büyük yaparsanız daha geniş bir alana müdahale etmiş olursunuz. O yüzden bunu da şöyle yapıyorum. Sadece şurada biraz e, derinlik vereceğim. Aşırı bir e, şey de yapmak istemiyorum. Mesela şuralarda biraz e, bir derinlik vermek istiyorum. Bu arada o derinleştikçe, yani yeryüzü küçüldükçe yapraklar da aşağı doğru indi. Onları tekrar yükselteceğiz. Ee, ama şurada bakın bataklık bitiyor. Yani ben binayı bataklığa yapmış gibi gözükmek istemiyorum. O yüzden onu da fırçanın e, boyutunu küçültüp tekrar şöyle biraz e, yeryüzü daha şöyle şöyle falan göstermek istiyorum. Olabilir. Evet. Bir de e, şöyle yani şuralara falan gidebilir bataklık. Niye olmasın? Şuralardan gelebilir. E, bazı yerler yüksek olabilir. Gördüğünüz gibi şöyle. Görüyor musunuz? Ama burada bakın e, keskin kısımlar oluşuyor. Bunu şöyle halledeceğiz. Şeyleri, yani yeryüzü şekillerini gelişi güzel keskinleştiren bir ayar var. Onu da şöyle biraz dokundurduğumuzda daha gelişi güzel bir hale gelir her yer. Yani bu düzlük halinden kurtulur. Öyle söyleyeyim. Şöyle. Evet. Gerçi buralar zaten gözükmeyecek ama olsun. Yine de biraz müdahale etmek iyidir. Şurayı biraz şöyle alçaltmak istedim. Ee, evet. Burada böyle bataklıktan e, çıkan bitkileri falan görebiliyoruz. Şu çimenleri, çimen yüksekliğini artırdığınızda görüyor musunuz? Böyle çıkar. Azalttığınızda azalır. Yani e, bu iyidir. Yabaniliği de şu demek. Bazı yerlerde olsun, bazı yerlerde olmasın. Ama ben yabani istemiyorum. Şöyle o çimenleri, yani çimlerin, şeylerin, bataklığın arasından e, fışkıran o e, yeşillikleri görmek istiyorum. Bir de burada yani yeryüzünü nelerle dolduracağımla ilgili bazı seçenekler var. Ee, buraya birkaç şey koyabilirsiniz. Yani taş gibi. Mesela bunları e, şey yapacak, yayacaktır. Evet. Şimdi arkadaşlar bakın. Şurada e, benim bir boşluğum var. Yani render'da baktığımız zaman, hatta render'a tekrar bakabiliriz. Şurada bir boşluğum var. Ben buraya ağaç koyabilirim ama oraları ağaçla doldurmak istemiyorum. Orayı bir nefes boşluğu, yani render'da her zaman bir nefes alma kısmı bırakın. Tamam mı? Her yeri ağaçlarla falan doldurmayın. Hatta ben şuradaki ağaçların da bir kısmını silebilirim. Şurada devasa görkemli bir ağaç istiyorum aslında.